Atölyeden herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok seveceğiniz ve kolaylıkla yapabileceğiniz, maliyeti de uygun olan bir dekorla geldim. Evinizde şöyle küçük bir mumluk yapabilirsiniz. Çoğu şeyde kullanıyoruz. Bu sefer dekor amaçlı kullanacağız. Şöyle makrome ipi 2 milimlik, elde yıkanabilen. Neden elde yıkanabilen? Yani çoğu zaman bana soruyorsunuz bu makrome iplerinde işte tabanlık yapımında ya da herhangi bir dekorda yıkayabiliyor muyuz? Evet, elimizde yıkayabiliyoruz. Zaten etiketlerin üzerinde muhakkak yazıyor. Geçelim yapım aşamasına. Evet, makrome ipimizi alıyoruz. Başlangıç olarak kavanozumuzun etrafını şu şekilde ağız kısmını ölçüyoruz. 1 metre keseceğiz. Yani benim kavanoza göre 1 metre keseceğiz. 2 milimlik ip. Siz kendi kavanozunuza göre şu şekilde ayarlayabilirsiniz ve 1 metre ayarladıktan sonra şu şekilde düğüm atıyoruz. Şöyle iki kere düğüm atıyorum. Şimdi bunun parçalarını ayarlayacağız. Parçalarını ayarlarken şu şekilde, yani şu uzunluğu alabilirsiniz siz istiyorsanız. Hani kavanozunuzu ölçersiniz. Şu düğüm attıktan sonraki olan kısmı şöyle birazcık uzaltarak ölçüsünü yapabilirsiniz. Ama ben 60 santim kestim. 48 tane kestim. Çünkü 2 milimlik ince bir makrome ipi olduğu için. Yani 48 tane derken şununla birlikte 48 tane. Normalde 47 tane kestim. 47 tane parçaya 60 santim olarak kestim. Dediğim gibi siz yine bu şekilde ayarlayarak da devam edebilirsiniz. Yani şu makromenizin parçaların uzunluğu oluyor. Buna göre kesebilirsiniz. İlk öncelikle en uzun olan 1 metrelik makrome ipimi alıyorum. İki ucundan masaya yerleştiriyorum. Yani bant yardımıyla yapıştırıyorum. Böylelikle 47 tane parçayı bu uzun olan makrome ipi üzerinde birleştireceğim. Yerleştireceğim. İlk öncelikle iki ucunu birleştiriyorum ve birleştirdiğim dairesel olan kısmı ipin üzerine gelecek şekilde arasından geçiriyorum. Ve böylelikle düz düğüm tekniği yapmış olacağım. Makrome ipimi alıyorum. Yani 60 santimlik olan ipimi alıyorum. Birleştiriyorum. Halka olan kısmı ipin üzerinden geçirip ipin uçlarını arasından geçiriyorum. Bütün işlem 47 tane olan parçayı bu şekilde devam ettiriyorum.
Şimdi kavanozuma düğümlerimi attıktan sonra desenimi oluşturdum. Desenimi nasıl oluşturdum? İşte şu ilk başlarda şu şekilde desen vereceğim. Şurası benim düğüm attığım, kavanozumun düğüm attığım kısmı. Toplamda 48 tane var. 48 tane ipimi kavanozdaki ipimin üzerine sardım. Sardıktan sonra şurası gördüğünüz gibi iplerin arasına karıştı, anlaşılmıyor. Şu şekilde modelimin bir kısmı, yani birinci kısmı. Biraz ilerledim. Şimdi size bu kısmı nasıl oluşturduğumu anlatacağım. İlk öncelikle şöyle, yani 3 buradan, 3 buradan 6 tane iplik üzerinde, yani 12 tane sarma yaptım. Ve baklava dilimi şeklinde ilerleyeceğim. Bunu alıyorum ilk baştaki ipliğimi. Sonra bu benim verev ipim, sabit kalacak ipim. Bunun üzerinden ipimi saracağım. Sağa doğru sarıyorum. Yani iplerim sola doğru bakacak. Sağa doğru düğüm ipliğimin üzerinden saracağım. Şöyle. İkincisini yapıyorum. Yine aynı şekilde sardım. Bir kere daha verev olan ipim üzerinden ipliğimi sardım. Makromede düğüm yok. Zaten biliyorsunuz. Sarma var. Yani biz düğüm atıyoruz diyemeyiz. Sarıyoruz aslında. İpliğimin üzerinden sarıyorum. Yani iki kere genelde yöntem. Şu şekilde sarıyorum. İkincisi de bitti. Şu an üçüncüsündeyim. İpliğimi aldım. Sağdan sola doğru dairenin içinden geçirdim. Bu ipliğim her zaman verev, sabit şu şekilde. En sonunkini yapıyorum. Şimdi bunun üzerinden ikinci sarmamı yapacağım. Yani şu modeli oluşturacağım. Şuradaki modeli. Onu nasıl yapıyorum? Yine aynı şekilde şuradaki ipler karışmasın. Şuradaki başlangıçtaki ipimi alıyorum. Aynı yöntemle aynı hizadaki ipleri kaydırmadan, yani verev bir şekilde sarma yapıyorum.
Evet, ikincisindeyim. Bakın hiç aşağı doğru kaydırma yapmıyorum. Direkt sabit yan kaydırma, yan sarma. Ve en sonunda şöyle iki tane, bunu da bunun üzerine sarıyorum. 1, 2. Evet, iplerimi şöyle sardım. Şu kafanızı karıştırmasın. İplerim sola doğru bakıyor. Şimdi 1, 2, 3 tane buradan aldım. Şimdi yine aynı şekilde 3 tane de karşı taraftan alıyorum. Bu sefer ipliklerimi sola doğru saracağım. Şuradaki ipimi alıyorum. Sarıyorum. Yani iplerimin şu kısmı sağa bakacak. Sarmam sola doğru. İpliğimi aldım. Düğümün arasından geçirdim. Şöyle bu sabit üzerinden şöyle geçiriyorum. Ve yukarı doğru kaydırıyorum. Sarıyorum yani. Çok basit, kolay yapabileceğiniz bir model. Evlerinizde çok şık dekor olarak olacak. Şimdi yine aynı şekilde buradaki çaprazlamayı burada tarafa da uygulayacağım. Yine yan sarmamı devam ettiriyorum. Yine vere bir şekilde ipliğimi aldım. Sonra yine aynı şekilde iki tane şöyle oluştu. Bunu üzerine sarıyorum.
1 2. Şimdi burada şöyle bir açıklık oluştu. Bunu şöyle birleştirmem lazım. Baklava dilimini. Bakın bunlar aynı şekilde verev geldi. Bunu bu şekilde sarıyorum. Aradan geçirdim. Tekrar aynı şekilde yine bunu sabit tuttum. Aradan geçirdim. Yani bunun hizasında sarıyorum. Evet. Bakın şöyle. Birinci modelimizin ilk baş kısmı şu şekilde. Kavanozun sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Kavanozun sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Birinci sıramız bittikten sonra şuradaki ipliklerimizi toparlayacağız. Peki nasıl toparlayacağız? Şurada ipliklerim var. Gördüğünüz gibi şu kenarlarla birlikte değil, sadece şu ortadaki kısmı şöyle. Bunu <clears throat> şuradaki ipliklerimi toparlamam lazım. Çünkü baklava diliminde daha düzgün durabilmesi için. İlk önce şöyle bir D işareti yapıyorum. Yani kare düz düğüm atacağım. Arasından geçirdim. Sol taraftaki ipimi bir kere daha yapıyorum. Aynı şekilde şöyle bir D oluşturuyorum. Şu altta kalan ipliğimi arasından geçiriyorum ve böylelikle buradaki iplerimi toparlamış oluyorum. Sonra tekrar kavanozun bütün karedeki olan şu şekildeki iplerimi toparlıyorum.
Yine düz kare moduyla modeliyle yapıyorum. Şimdi baklavamızı kapatacağız. Yani bu şekilde yaptık. Şimdi çaprazına devam edeceğiz. Onu nasıl yapacağız? Şimdi buradaki ipliklerde bizim biliyorsunuz önceden 3 tane ayırmıştık. Yani toplam 6 taneydi. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Şu şekilde ipliğimi alıyorum ve sarıyorum. Yine aynı şekilde sağa doğru ipliğimi sarıyorum. Hepsine ikişer tane. Çok fazla şuradaki arayı sıkmamak şartıyla şöyle rahat bir şekilde sarıyorum. Toplamda 6 tane olacak. 6 tane ipin üzerine sarıyorum. Yani bir tanesinin sabit tutuyorum. 5 tanesinin üzerine sarıyorum. Yani öyle düşünün.
Şuradaki aralığı da çok fazla büzdürmemeye çalışın ama çok da geniş tutmayın. Şimdi buradaki modelin aynısını buraya da uygulayacağız. İpliğimi alıyorum. 1, 2, 1. Aynı şekilde yan sarmama devam ediyorum. Bütün ipliklerin üzerine sardıktan sonra şu iki ipimi görüyorsunuz. Bunu da yine aynı şekilde sarıyorum. Kapatıyorum buradakini de. Şimdi karşıya geçiyorum. Karşıda da aynı görüntüyü vereceğim. İpliğimi alıyorum. Soldan sağa doğru ipliğimi geçiriyorum. Zaten sararken siz de fark edeceksiniz. Otomatik olarak kendiliğinden bir model oluşuyor. 1, 2, Şimdi burayı da şu şekilde sabitliyoruz. Ve baklava modelimiz oluştu. Şimdi aynı işlemi yandaki baklava dilimleri için de uygulayacağız. Şuradaki ipiniz sizi karıştırmasın. Yani şurayı size aklınıza karıştırmasın. Bu ip buraya ait. Hani şuradaki iplerimize dikkat edelim. Yani şuradaki iplerle biz öreceğiz. Şöyle yine aynı şekilde ayırıyorum.
6 bu tarafta, 6 bu tarafta olmak üzere ayırıyorum. 2, yani şununla birlikte 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi buradaki ipimi alıyorum. Yani 5 tane ipimi başlıyorum sarmaya. Şu şekilde. 2 milimlik ip kullandığım için, yani makrome ipini daha şık, daha güzel duruyor. Ama siz istiyorsanız dediğim gibi 4-5 milimlik de kullanabilirsiniz. Şuradaki baklava kısmını sıkmayalım. Şöyle kendiliğinden oluşsun. Şimdi son kısımdayız. Şuradaki ipliklerimizi toparlayacağız. Yine aynı şekilde ve işlemimiz bitiyor. Şu şekilde şurada görmüş olduğunuz düğüm attıktan sonra baklava dilimi oluşturduktan sonra şuradaki ipliklerin toplanmasını istiyorum. Nasıl yapıyorum? Yani şuradaki ipliklere karışmıyorum. Şu içerideki iplikleri alıyorum. Yine kare düğümle tamamlıyorum. Ki güzel bir görünüm elde etmek için. Şu şekilde alttan ipimi alıyorum. Üstten geçiriyorum. Aynı iki kere düğüm atıyorum. Kare düğüm. Bu şekilde burayı da aynı. Kavanozun diğer kısımlarını bu şekilde aynı hepsini kare düğümle toparlıyoruz. Evet, bitti. Şimdi fazla olan iplerimi şöyle kesiyorum. Şöyle bir tarak yardımıyla uçlarını tarıyoruz.
Bir atölye çalışmamızın daha sonuna geldik. Bir dahaki projelerde görüşmek dileğiyle. Beni takip etmeyi unutmayın.